Yeminle.
Oo. Aa, usta.
İşte.
Dayı.
Usta bak.
Bir şey diyeceğim.
Bu beyaz. Ne var? He he.
Ha, ben şu elimde şey olan neydi? Dedektifim ben. Birisini bulursanız haber verin. Raportlayanı direkt banlarım. Haberiniz olsun.
Banlarım ne oğlum?
Böyle adamlar ölümden kaçmaz. Ölümle yaşar.
Anladınız mı?
Ne oldu lan? Lan Levent niye yiyorsun adamı?
Kim lan?
Ya siktir git ya. Siktir git. La.
Vent'e girdi.
La. Abi e, Levent gözümün önünde Cuma'yı yuttu. Levent şey. Neydi lan midesini alan? Oh.
Ben de çöl.
Pelikan.
Pelikan.
Pelikan Levent. Niye yaptın anlat.
Evet.
Gulkanur.
Kesim ha. Oğlum sen- Aga.
Gulkanur Vent'e girdi. Asıl.
Lan yan yanaydı bu uçurdu lan, adam kayboldu.
Ya bırak bu işleri hoca.
Nasıl lan?
Dur lan. Esper vardı değil mi oyunda?
Ama Esper olsa
Ölüsünü mü
Levent hareket ediyordu.
badisi olur.
Levent hareket ediyordu. Ama yuttuğunu görmedim. Doğru lan. Bir anda kayboldu kanka Frit.
Konuşan var mıydı biri?
Aga
Hareket ederken de yiyebilir ki.
Bir şey diyeceğim. Frit eğer Esper tarafından vurulduysa cesedi yerde kalıyor mu?
Evet evet. Badisi olunca.
O zaman tamam Levent Pelikan kanka.
Ben bir şey soracağım, bir şey soracağım, bir şey soracağım.
Levent Pelikan. Heh.
Lan oğlum sen yedin ya ata ağızlı. Ne ya?
Siktir lan.
Lan!
Bir dakika, bir dakika.
Lan
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Furkan nerelerdeydin? Oyun başında nerede doğdun, nerelerdeydin?
Bakayım.
Çabuk seyret.
Zaten olduğum yerdeyim de. Ee, liman limandaydım herhalde. Liman. Bir yukarı çıktım sadece.
Limandaydın. Levent sen neredeydin?
Report atmaya.
Vallahi balık tutmak bir hastalık galiba ya.
kanka oyunda ben haritayı bilmiyorum.
İskelede değilim, limandaydım. Sağda gözüküyor Levent map. Abi Levent'i alsın önce.
Verdim Levent'e.
Pelikan.
Verdim Levent'e.
Pelikan çok yiyor kanka. Aç köpek gibi yiyor. Ağzını da şapurtattı. Duydum yani, utanman da yok. Çocuk bir şey anlatıyordu orada.
<laughs> Ağzına şapurdattı diye.
<laughs>
Kim o iki tane geç veren katil?
Ben bu köyün... Ha, tamam.
Aga siz de dalga mı geçiyorsunuz ya?
Niye yalan info veriyorsunuz? Bak pelikan suyun altına düştü. Ne var lan? Gram güvenmiyorum sana. Gideceğim o yüzden.
Gel lan buraya.
Siktir git lan. Daha cooldown'un var. Hiçbir şey yapamazsın sen bana. Sen bana bir şey yaparsan ben sana vururum. He, aklın gider öyle.
Ben ben talih kuşuyum da.
Hadi lan oradan aynen. <laughs> Ne oldu, Kanadalı'ya nerf mi geldi? <laughs>
<laughs> Ben Kanadalıyım.
Oğlum niye kovalıyorsun? Niye peşliyorsun ya?
Kanadalıyım.
Sal işimi yapacağım.
Kanadalıyım.
Abi taktı bana bu.
Kanka.
Ölürsen Mete. Ne var lan?
Oğlum ben güvenemedim. Biri ölmüştür diye bastım ya.
Yani gereksiz bir hareketti de.
As bunu. Görev yapan köylüleri egale etme çabaları.
Bak bu yok. Adliyede görevim vardı. İki kere yanlış bastım. Bu boy kilo zımbırtısı var ya.
He.
Ben onu anlamadım bu arada o görevi ben.
Ondan dedim. İşte ondan dedim çok süre gitti. Biri ölmüştür. Kaybetmeyelim, o yüzden bastım.
Çok yalan kokuyor şu an var ya Bora.
Bora Bora kili almış. Belli şey olmaz.
Lan manyak.
Kili bulunmadan hemen basayım.
Zaten bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. İlk kilde de Ayşenur, Mete, ben ve Onur yan yana değil miydik? Orada herhangi bir birimiz dondu mu ki Cuma öldü?
Görev yapar, görev yapıyor muydunuz o ilk kilde?
Hayır zaten Cuma'yı yediler.
Yok.
Ben o ilk
Ha aynen, kill almadı.
Diğerini de astık.
bilmiyorum.
Kill alınmadı bak.
Şimdi de şey
Kil çıkmadı ki.
Esper kill almadı daha, dikkat edin.
Furkan yanımdaydı. Furkan yanımdaydı benim bu kilde.
İyi niyetle hareket ettim. Dil yok oğlum.
Kafamız da güzel, nasıl güzel? O, o kadar güzel ki, o kadar güzel ki, nasıl böyle?
Kill yok aynen sen.
Ha doğru lan, biz astık değil mi lan Levent'i?
Evet. Esper daha kill almadı bu arada.
<laughs> Görev yanında birine ihtiyacı var görev yapabilmek için.
Ee,
Evet.
Spy'ım.
Sen misin Furkan Esper? Dinle dinle gel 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 gel.
Esper ben değilim. Benim bok gibi görevim var.
Gel gel gel. Bak bak Esper misin doğruyu söyle. Ona göre bir fikrim var.
Değilim.
Tamam fuck ben de değilim.
Vallahi değilim.
Senin görev ne? Sen nesin daha doğrusu?
Kanka ben, ben duvarların arkasını görebiliyorum. Boş beleş.
<laughs>
<laughs> Bir sike yaramıyor amına koyayım.
Beni sal, beni sal, beni sal.
Ben Kanada
<laughs> Ben Kanadalıyım diyor hala ya. Abi adam herhal Kanadalı ya.
Oğlum
ben
Ya git <laughs>
hiç güven vermiyor ya.
Kanadalıyım.
Sıkıntı yok, öldüremez sonuçta, şey atması lazım. Durması lazım. Aha Bora.
Kaça, kaçarsa puşlayalım.
Bir saniye bir saniye bir şey söyleyeceğim.
He. Ne söyleyeceksin oğlum? Bir şey söyleyeceğim deyip gitti adam ya.
İşte bu bu işte söylüyor.
Ben Kanadalıyım.
<laughs> Hiç güven vermiyor amına koyayım ya.
Yok lan yok, talih kuşuyum la ben.
Gel lan gel. Gel. Atalar Daire dört toplantı.
<laughs> Avengers Meet. Ha görevim varmış lan dur.
Göre, göreviniz ne? Göreviniz ne?
Kanka bu nasıl bir görev ya? Aha.
Kanka ben hiç görev
Ayşenur.
Ne yapıyorsunuz lan?
yapmıyorum ya.
Ha, bir dakika bir yapabilir miyim? Ama bak kill alınırsa ben değilim ha.
Vur beni.
Durmayın, durmayın. Neden duruyorsunuz? Neden duruyorsunuz? Ayşenur, Mete. Ayşenur hareket et Ayşenur.
Aha stunlandı bu.
Ayşenur hareket et Ayşenur.
Allah
Ayşenur'a
Ne oluyor lan?
stunlandı.
kreş geldi.
Aha, aha.
Ayşenur'a kreş geldi.
Birimiz gidecek. Abi.
Ha şu.
<laughs> Ayşenur'a kreş geldi.
Çok oğlum ben vurmuşum gibi gözüktü.
Oğlum görev yapıyordum orada. Neyi stunlandım? Mal mısınız siz?
Oğlum ben manyak skill bu ya. Lan resmen ben vurmuş gibi olmadım mı Bora?
Aynen öyle gördüm ben de valla. Ben Mete'yi asarım bu arada.
Ben aynen. Ben Kanadalıyım.
Mete rolün ne?
Şey ee, böyle çok soğuk bu memleket ya buna.
Siktir lan, sen Kanadalı değilsindir.
Senin rolün ne Ayşenur?
Survivor'ım ben. Orada görev yapıyordum.
Heh.
Stunlandı dediniz orada.
Hangi senesinde gittin?
<laughs>
Ne?
Ünlü, ünlüler, gönüllüler.
Fenerler, şeyler, kanaryalar, aslanlar.
Allah belanızı vermesin. Ben Bora'ya da Mete arasında.
Verdim Bora'ya. Verdim Bora'ya. Verdim Bora'ya.
Ayşenur kime bastın? Çabuk söyle Ayşenur.
Sana verdim. Sen suçladın beni.
Ben de ben de Bora'ya verdim.
Ben sofrayım sofra.
<laughs> Sizin ben kendinize koyayım.
Kreş yedi orada seslenmiyordu.
De iyi ilerledim.
Ama yine de iyi ilerledim.
Çok iyi ilerledin. Bravo dostum.
Pelikan bir şey anlatıyorum kardeşim, bir durur musun? Niye yiyorsun?
Bu dedi ki direkt Cuma. Ben dedi dedektifim dedi.
Lap yedi.
Kanka.
Raporlayanı dedi öldürürüm dedi. O ara sesi gitti adamın.
Bu arada ben size bir şey diyeyim mi? Ben Cuma'ya vurmuştum. Ben Cuma'yı işaretledim, kaçtım.
Harbi mi?
Aynen. Sonra şey Levent yemiş onu.
Aga ben bilmiyordum tamam mı?
Anasını ölümü dirim hala.
Denedim sadece ya.
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
Gözümün önünde indirdi adam ya öp diye.
Ya yapacağınız şey beni bir salın Allah rızası için oynayalım ya.
Ayşenur'un infoları nasıl peki?
Ha.
Ayşenur'un Onur'u kesi çok güzeldi ya. Git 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 dedi, bir baktım Onur öldü.
Ben ben zorla köşeye sıkıştırdıydım.
Başlat abi.
Şerefsiz Onur.
Ay şerefsiz dedi, çocuğu öldürdün orada.
Gene mi on iki ya?
Aa, en sevdiğim sayı ya. Dördüncü ya.
Buradan Fegin mi geçsek ya?
Feyin olabilir ya, evet.
Olabilir. Ananı avradı.
Hayda.
Şeyin var mı?
Yavaş be, yavaş seçim be.
Köye bak ya.
Ekibe bak ekibe.
<laughs> Köye bak ama öldük. Oha.
Var mı başka?
Aynen, pelikan herkesi yiyor. İntikamcı göreni yiyor. Ah lan garibim astral.
<laughs> Astral'e bak.
Ah Mehmet ah. <laughs> Köy çağ. Aha.
Bir tane rastgele var.
İndim dereye. Da. Bu ne lan? Ne var lan? Bak oğlum bak. Sen ikidir beni peşliyorsun.
Nereye?
Dinime imanıma çekerim bıçağı.
Sende bir boklar var senin.
Veririm adalete ha. Etinden korkarken beni siken baba.
Kalabalık nereye gidiyor?
Götüyen gelsin. Oğlum bak. Kuldan mı bekliyorsun sen? He? Takarım diyorum. Beni vurursan sen de ölürsün diyorum bak. Ananı sikeyim, kim patladı? <laughs> Kim patladı? Biri patladı. Levent gel. Levent gel, güveniyorum sana artık. Levent gel.
Dur.
Gel lan gel, güveniyorum sana artık gel.
Oğlum güven aşılamıyorum ben onu.
Lan bomba patlattılar. Gel bakalım kim patladı. Amına. Evet.
Acı kaybımız. Şimdi şöyle bir durum oldu arkadaşlar.
Alo.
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 Yeah.
Bora'yı fabrikada buldum.
Kanka patladılar.
Şeyden, hayır şeyden kaçıyordum.
Aynen.
Mete'den kaçıyordum. Çünkü biri bana bomba bıraktı. Ben de onu tekten Mete'ye bıraktım. Mete'yi ben öldürmüş olabilirim, bilmiyorum. Yani biri bana bomba bıraktı. Ben de Mete'ye verdim onu. Mete patladı.
Arkadaşlar ben bir şey söylemek istiyorum.
Hı.
Furkan ve Levent zaten yan yanaydı. Ben bu arada o ikisinin kefilim bu durumda.
Aynen.
<laughs>
Ayşenur sen de self report falan utanmıyor musun harbi ya? Bir bomba sesine gidiyordun.
Lan ne selfie? Salak, reportlayacak olsam orayı mı reportlarım? Diyorum ki Mete ve bomba bıraktı bana.
Aha.
Ondan kaçarken buldum Furkan'ın ölüsünü. Aman şey, Bora'nın ölüsünü.
Hmm. Kanka ben Levent'ten kesin eminim. İkiniz sassınız yani. Onur sen nesin lan?
Bu arada ben stalker'ım.
Kanka ben duvarların içinden geçiyorum.
Onu da söyleyeyim.
Ne?
<laughs> Duvarların içinden geçiyorum ben.
He.
Astral olduğunu söylüyor da bilmiyorum.
Onur'u çünkü cidden hiç görmedim bu arada.
Stalker'ım ben.
Beni bulamazsınız. Güzel bir saklanma yeri buldum.
He, o köşeye bir. Ayşenur bu sen kimsin ya? Ağlamacı yok hadi.
Amına ke. Kim geç verdi? Ha iyi bari, iyi hapishaneye gitti.
Ben vermemiş, ben
Ulan buradan bir çıkayım. Anam avradım olsun ikinizi de vuracağım.
vermemiştim vermedim.
Bu ne?
<laughs> Ne alaka lan?
Hapishaneye gitti abi. <laughs> Tamam abi açmayın. Onu çıkaranı. Len. Len. Orada kal.
Oo, eller eller havaya. Bir, iki, üç. Lay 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 lay. Yüklen yüklen lay lay lay. Lay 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 lay.
Bu nerede lan bu? Adliyede mi acaba? Polis merkezinde. Lan sikim çıkmazsa da. Bu ne lan, her yerde anahtar var. He, bende bir tane var. Ya sizin yapacağınız işi sikeyim ya. Kim çıkardı lan seni? Kim çıkardı seni?
Kendi çıkıyor.
Kendin mi çıkıyor?
Nerede lan bunlar?
İnşallah bulamazsın, ölersin.
Kim nerede? Neredesiniz?
Seni lanet olası pislik. Kocaman olmuşsun, yiye yiye götün başın büyümüş.
<laughs> Oğlum nerede bunlar?
Seni asmayan köyün de Amerika.
<laughs> Ya abi ben hep burada kaybediyorum. Pelikan'ın en kötü yanı.
He. Nerede acaba? Astral şu an izliyor seni. Sağ en üstte lan. Git sağ en üstte git. Cidden orada bak. La kaç Onur! Onur kaç! <laughs> Onur kaç amına koyayım.
Cuma! Nerede bunlar?
Nasıl kaçacağım?
Cuma kim amına koyayım lan? Ya nasıl, ne demek nasıl kaçacağım ya?
Kim kaldı ki? Levent mi kaldı?
Levent kaldı tabi. Levent ağam.
Ay sikeyim.
Levent saklan ağam. Helal lan. Amına ki.
Pelikan nasıl kazandı lan?
Evet buladık.
Ya Levent.
Ya Hürrem bir durun bir şey anlatayım hep ölüyorum ya.
Kanka ikimizi yedi ya.
Ben ne kimseyi
Of ya.
Benim rolü gördünüz mü benim rolü?
bulamadım ki.
Benim rolü gördünüz mü?
Görmedim.
Karnım
Kanadalı.
Neydi?
acıkmıştı.
<laughs> Kanadalı.
Kanadalı.
Oğlum sen Kanadalı olduğunu kimseye söylemedin mi?
Aynen.
Kimseyi görmedim ki.
Ya Levent geç vermiş. Levent geç vermese direkt belliydi zaten Hürrem oldu. Asıyorduk ne güzel.
Geçmiş olsun arkadaşlar.
Ben tıkladım.